En yakın arkadaşını ara, ona aşık olduğunu söyle seçtik Tahsin.
Kim bilecek falan.
Bunu yapmak isteyen birisi var mı?
Aha.
Aa.
Bebeğim sen şimdi bir dakika arkadaşını arayıp ona aşık.
Evet.
Ama bu senin sevgilin değil, değil mi?
Yo, benim sevgilim yanımda.
Aa. Olaylar daha da karışık hale geldi.
Arkadaşlar.
Hocam ama çok rahatsın ha. Sürekli yapıyor gibi yani. Hani sürekli.
Efendim canım.
Ne haber Cano?
İyidir canım, ne yapayım ya? Düğündeydim, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Ben bir şey söyleyeceğim Baran sana ya. Çok uzun zamandır aklımda.
Sor canım.
Sormayacağım, söyleyeceğim.
Ne?
Bir şey sormayacağım, söyleyeceğim. Sen cevap vereceksin.
Ha söyle canım. Buyur canım.
Biz Uğur'la ayrıldık da Baran.
Ha ben de yedim bunu, başka?
Baran vallahi ayrıldık. Ben çok uzun zamandır senden hoşlanıyorum.
Yes. Şimdi bir şey derdim de. <laughs> Oğlum bak, böyle bir şaka yapmaya çalışırken bir altyapısını iyice bir düşün, tamam mı? Böyle bir kur, <laughs> tamam mı?
Niye inanmıyor musun?
Biz düşündük lan onu manyak. Allah Allah.